Gol var mıdan herkese merhaba. Son Koşu'nun 17. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Sevgili Berk Mertöz'le beraber. Berk hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu seninle ikinci yayınımız.
Evet, ikinci yayınımız ve Adana ve Antalya'da çift altılı günüydü.
Evet.
İki şehirde de çift altılı günüydü. Adana'da günü müthiş noktaladık.
Valla kesinlikle katılıyorum sana. Özellikle güzel koşular izledik. 5. koşu olsun, 8. koşu olsun, 9. koşu olsun gayet sürprizlerin de yer aldığı güzel bir Adana 41. yarış gününü geride bıraktık.
Evet, ya benim favorim son yarıştı ama oraya geleceğiz. Dilersen.
Son yarışta evet bir numaralı Handsome King bayağı <laughs> inanılmaz bir şov yaptı.
Evet.
Ama onları konuşacağız.
Evet, geleceğiz. İstersen Vicente Calderon'la açılışımızı yapalım.
Sevdiğim bir stat mıydı?
<laughs> Severdik.
Severdik.
Şimdiki stat da iyi ama.
Aynen, Metropolitano'yu da severiz.
Evet. Birinci koşuyla başlayalım. Bir maiden koşuydu. Vicente Calderon, Mert Gökalp Aslan'la beraber yarışı kazanmayı başardı. Yarışın başında zaten liderlik kendisindeydi.
Zaten son 600'den veriyoruz biz de.
Evet, son 600'den ilerleteceğiz. Arkasında 5 numaralı Oliveman ve 8 numaralı Eli Shu var. Ama zaten yarışın başından sonuna kadar rahat götürdü ve günün zaten rahat yarışlarındandı diyebiliriz. Baktığımız zaman 1 numara, 8 numara ve 5 numara dışında pek ileride olan da yoktu.
Evet, baksana fark 5-6 boy şu an.
Evet, zaten gördüğümüz gibi evet.
8 numaralı Elişu'nun da bayağı çabaları oldu. Yani şeyde de yetmedi. Yani sonuçta fark 5-6 boya kadar çıkmıştı. Son yüzde de 5 boy farklı önde geçti zaten.
Evet.
Sadece Vicente Calderon hakkında şunu söyleyebiliriz. En ağır siklete sahip attı. Fakat bence yarışı iyi de şey yaptı, iyi idare etti. O yüzden jokeyi Mert Gökalp Aslan, evet.
Mert Gökalp Aslan. Yani evet.
Kendisini o açıdan tebrik ediyoruz.
1400 metreydi. Ona rağmen atın ağırlığına rağmen jokey de çok iyi idare etti.
Bence de aynen.
Ve çıktığı 9. yarışında ilk kez kazanmış oldu.
İstikrarlı tamamladı yarışı yani hiç fire vermeden gayet.
Son 6 yarışının 3'ü de ikincilikmiş bu arada. Zaten hani ayak seslerini veriyormuş.
Evet. Bence de. 27 AGF'si 2'de 2 lirada ganyanı var. Zaten 8 kum yarışında 4 kez tabelaya girmiş. Bu da ilk birinciliği olmuş. Kendisini tebrik ediyoruz Maiden koşuda.
Evet. Ve ikinci koşuya geçelim. Bir numaralı Aşkartay Salih Çelik'le beraber kazanmayı başardı.
Evet. Salih Çelik güne iyi başladı zaten. Bence bu yarışın özellikle son anı çok heyecanlıydı. Güzel bir yarış noktaladı. Bir numaralı Aşkartay da yarışın kazananı oldu. Fakat yarış son 600'de özellikle 6 numaralı Çetin Reis öndeydi. İkinci sırada da 1 ve 2 numara paylaşıyordu liderlik takibine.
2 numaralı Megastar ve 1 numaralı Aşkartay.
Aynen.
Şu anda Çetin Reis'in liderliği söz konusu.
Son düzlükte 4 numaralı Sıkı Dost'un atakları oluyor. Görüyorsunuz.
O açıdan kendisi de hatta ikinciliğe kadar geldi. Fakat şu an
Benim burada söyleyeceğim şey, evet, 5 numaralı Bükeç. Bakın yarışın sonunda şimdi Aşkartay kazandı yarışı ama 5 numaralı biraz geriye alabilir miyiz burada?
Son 200 alma şansımız varsa.
Şimdi ben burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Bence 5 numaralı Bükeç sprintine biraz geç başladı.
Hı hı.
Hemen jokeyine bakacağım hızlı bir şekilde.
At
Hışman Çizik. Bence sprinte biraz daha erken başlasaydı yarışın sonunda liderliği de alırdı. Ama bir numaraya göre sprintine daha geç başladı. Evet.
son 200'de 1 numaralı Aşkartay kendinden emin bir şekilde ivmeyi yakalıyor zaten.
Evet, biraz geri alalım.
Aynen.
Ya şimdi evet, başlayalım. Şimdi burada zaten bir numara evet sprintini arttırdı.
Aynen.
Ya yarışlarda bir iki saniye bile biliyorsun ki çok önemli.
Görüyorsunuz. 4 numaralı Sıkı Dost'la başa baş girdiler zaten foto finişe. Hani bak şimdi 1 numara ortada, 4 numara bariyer dibinde.
Evet. Şimdi burada Bükeç iyi geldi ama yetersiz.
Hani zaten herkesin orada bir şansı vardı o noktada. Fakat kazanan 1 numaralı Aşkartay oldu. Bence Salih Çelik, aprantisi özellikle Salih Çelik yarışı çok iyi okudu bence. O yüzden kendini tebrik ediyoruz. Aşkartay'da kum piste alışık bir at bu arada. Onu da ekleyelim. 60. kum yarışında 18. birinciliği. 60 yarışında da 53'ünde de tabelaya girmeyi başarmış.
Çok da başarılı bir at zaten.
Aynen bir attan başlıyoruz. 3 lira 30 kuruş da ganyanı vardı. Kendisini o açıdan tebrik ediyoruz.
60. kum yarışında 18. de birinciliği.
Evet. Güzel istatistik.
Evet. Evet. Şimdi Mehmet Salih Çelik'e geçeceğiz. 3. koşuda Sofukan'la beraber kazanmayı başardı.
Sofukan.
Evet, şu anda son 600 metreye girilirken 5 numaralı Susturucu.
Mehmet Salih Çelik de bir hat-trick yaptı o zaman bugün.
Evet.
3 birincilik.
Evet. 5 numaralı Susturucu'nun şu an liderliğini görüyoruz. Yani ben yarışın başında zaten genel olarak seninle konuştuğumuzda da 5 numaralı Susturucu, 2 numaralı Sofukan ve 1 numaralı Güçlü Türk'ün yarışın sonunda artık orada baş başa gideceğini düşünüyorduk.
Hı hı. Evet. Son 300'de gidişat değişiyor zaten.
Evet, burada 2 numaralı Sofukan
Evet. 5 numaralı susturucu liderliğini kaybediyor. Dengesini kaybetti o noktada sanki. O yani son 3, evet, son 300'den bir daha verebiliriz.
biraz geri alalım, yeniden bakalım.
Orada ben şeye takıldım yani. 5 numaralı susturucu bir dengesini kaybediyor. Hemen jokeyine de bakayım. Müslüm Çelik.
Evet, burayı diyorsun.
Aynen, bir sağa bir sola gidiyor. Dengesini kaybediyor. Orada da zaten 2 numara ve 1 numara öne geçiyor.
Sofukan da burada rahat bir şekilde kazanmayı başardı.
Aynen. 2 numaralı Sofukan'da 1 numaralı Güçlü Türk 5 numaralı Sofukan'ın önüne geçiyor. O açıdan son 300'de güzel atak yaptı kesinlikle. Farkı da 3-4 boya kadar çıkarıp yarışı kazanmayı başardı.
2 lira 40 kuruşluk bir ganyanı vardı.
Evet.
Yarış hayatının 4. koşusunda da ikinci galibiyetini almış oldu.
Bir önceki yarışında birinci tamamlamış. Hani bu birinciliğin ayak seslerini önceden vermiş diyebiliriz.
Evet, zaten 4. koşusuydu. Takip etmeye devam edeceğiz diyelim Sofukan'ı.
Bence de yani Sofkan Adana'da kum yarışlarda bir çizik atalım.
Evet, bir oraya bir bakacağız.
Aynen, bir bakacağız.
<laughs> Evet, 4. koşu ikinci altılının da ilk ayağı.
Evet.
Kızım Mercan Salih Çelik'le beraber kazanmayı başardı. Şu anda 600 metrede 2 numaralı You Are Just Fine yarışta lider durumda.
Just Fine.
Son düzlüğe geldiğimizde Kızım Mercan şu anda arkalarda.
Evet.
Gördüğünüz üzere 4. sırada.
Son 400'e, evet, son 400'e girilirken güzel atakları oluyor onun da.
Sprintine yavaş yavaş başladı.
Zaten üçüncülüğe geldi şu anda.
Çok doğru zamanda temposunu yükseltti ve yarışın kazananı olmayı da başardı.
Ya bu yarışta aslında izleyenler de belki şunu demiş olabilir. 5 numara mı kazanacak, 2 numara mı kazanacak diyorsun. Yani You Are Just Fine mi kazanacak, The Last Unicorn mu kazanacak diyorsun. Fakat dıştan gelen bir numaralı Kızıl Mercan gerçeği var. Acaba 5 numara ve 2 numara şey mi düşündü? Hani birbirlerine mi odaklandılar? Tempolarını birbirlerine göre mi ayarladılar? Ben ona takıldım mesela. Çünkü mesela sonuçta dışarıdan gelen bir numaralı Kızıl Mercan var. Fakat hani liderlik kimde en sonunda? 2 numaralı You Are Just Fine'da mı?
Evet.
Aynen. Yani hiç, pardon, 5 numaralı galiba, 5 numaralı The Last Unicorn alacak liderliği. Hani hiç dıştan gelen atın farkında değil gibiler. Bana o özellikle dikkatimi çekti.
Evet, burada çok iyi bir sprint.
Muazzam bir son düzlük performans. Salih Çelik'ten de günün ikinci birinciliği geldi zaten.
Evet, zaten genel olarak iyi bir gün geçirdiğini söyleyelim.
Evet. Apranti. Ben hep zaten bir bakarım yani Salih Çelik'in koştuğu ata.
Evet, önemli aprantilerden.
Aynen, kesinlikle.
Kızım Mercan da geçen hafta yine kazanmıştı.
Evet.
Yine kazanmayı başardı. 22. kum yarışında 5. birinciliği olmuş oldu.
Etkili sprintleri olan bir at zaten Kızım Mercan'da. O açıdan.
Evet, zaten 22 kum koşusunda 4 ikinciliği, 4 de üçüncülüğü var.
Ya hep tabela yapıyor aynen.
Yani tabelaya giren bir at. O yüzden bu galibiyeti de aslında şaşırtıcı olmadı ama dediğin gibi.
Güzel bir galibiyet oldu.
Evet, oradan müthiş bir atakla beraber yarışın kazananı olmayı başardı ve 5. koşuya
5. koşu.
geçelim. 8 numaralı Yılma Kızım günün en sürpriz koşusuydu zaten.
Evet.
Eray Çizik'le beraber kazandı.
Eray Çizik de Osman Çizik'le akrabalığı var galiba. Kardeş sanırım.
Evet. Son 600 metrede yine 1 numaralı Kayıp İnci. Ya Kayıp İnci yarışa da çok tempolu bir şekilde girdi.
Evet.
Bence zaten burada biraz yani 1400 metre kumda bu kadar tempolu giriyorsan yarışın sonunda tökezliyorsun.
Ben kazanacak dedim aslında. Ya yine Apranti Salih Çelik koşuyor. Hani bir o da hat-trick'i yapacak dedim 5. koşudan. Fakat o da sonlarda bir temposunu yitirdi.
Evet, şu anda zaten yani son metrelerindeyiz yarışın. Ya burada sanki iş bitmiş gibi duruyor, değil mi?
Yılma kızım hep aynen. Evet.
Ama işte bu atak yılmadı.
Yılma kızım yılmadı. <laughs> Yarışı kazandı.
Yani burada
Bitti diyorsun ya yarış.
Evet, yani bu kadar yarışa işte tempolu girince son düzlükte de tempoyu ayarlayamazsan burada böyle bu şekilde geçilmek zorunda kalıyorsun.
Ya tamam girdin de çok az mesafe kalmış. Bence orada da devam ettirmen gerekiyor senin ya.
Evet işte bazen yapabiliyorlar, bazen yapamıyorlar.
Evet. Ya olabilir evet.
Evet. Eray Çizik'le beraber kazandı. 18 lira 35 kuruşluk bir ganyanı vardı.
Evet.
Günün en sürpriz ganyanıydı.
Evet. Kumda da 13. yarışında ikinci birinciliğini elde etmiş.
Bu arada şunu da belirtelim.
O liste verelim.
Altılı ganyan ilk ayağı 7793 TL verdi. İkinci altılından, evet, ikinci altılıda 21.927 TL verdi.
Tabii ikinci altılı daha fazla hani bir 18 liralık ganyan, 10 liralık ganyanlar.
Evet. Evet. O diğer koşulara da geleceğiz zaten. Son koşularda yine güzel yarışlar vardı.
Hı hı.
6. koşuya geçebiliriz.
Wolf Seyfo.
Wolf Seyfo çok uzun bir yarış. 2200 metre kum yarışı.
Günlerin uzun yarışıydı evet.
Evet ama yarışın başından sonuna kadar liderdi.
Evet.
Zaten evet, başladığı gibi kazandı.
Başladığı gibi kazandı.
Arkasında da bir numaralı Javinger vardı. Yarışın sonunda sadece Wolf Seyfo'ya eşlik etti diyebiliriz yani.
<laughs> Bence de güzel oldu aynen.
Diğer atlar zaten olaydan bayağı bir kopuk son düzlükte.
Ahmet Çelik avantajını iyi korudu bence. Yani sürprize de izin vermedi. 2.25 ganyanıyla kazandı. 5. kum yarışı 4. birincilik şeyin Wolf Seyfo'nun.
Evet. Günün zaten favorilerindendi.
Evet. Sadece Wolf Seyfo ile ilgili şunu eklemek istiyorum. Wolf Seyfo en son 10 gün önce koşmuş kum pistte. Ve bu yarışı ikinci tamamlamış. Fakat bundan önce uzun bir süre koşmamış. Yani en son yarışına Haziran 2024'te çıkmış. Yani o arayı korumuş ve bu aradan dönüp bir ikincilik alıyor. Bir de bu yarışta kazanıyor. O açıdan tabii jokeylerin de başarısı var. Ahmet Çelik'in de başarısı var bu noktada. Ama Wolf Seyfo'ndan geri dönüşünün bence önemli olduğunu belirtmemiz gerekiyor.
Evet ya, kumla beraber çimde de 7 koşusu var. Onu da eklemek istiyorum ben.
Evet.
Orada da 3 birinciliği var.
Evet. Hem kumda hem de çimde.
Gayet başarılı bir at diyebiliriz. Ve günün en rahat yarışı 7. koşu Abbas Bey Hışman Çizik'le beraber kazandı. Yani günün en rahat koşusuydu diyebiliriz bence. Şu anda temposunu arttırmamış bir şekilde 5. sırada olduğunu görüyoruz ama 6 numaralı Azerbaycanlı şu an lider durumda. Ama evet, zaten buradaki tempoyu arttırışı işi tamamen bitirdi.
Evet.
1500 metre bir kum yarışıydı. Doğru zamanda tempoyu arttırdı.
Son 300'de bir ataklarını gördük.
Evet.
1 ve 3 numarayı yani birlikte 1 numaralı Büyük Yürekli ile birlikte gördük ataklarını zaten.
Ama zaten burada çok rahat bir şekilde kazandı.
Ama tempoyu da açınca 1 numaralı Büyük Yürekli'yi de geride bıraktı. 2 numaralı Orçun Tay'ı da gayet farkı açarak yarışı kazandı. Hışman Çizik tamamen iyi idare etti bence atı yani. Tamamen yarışta. Baksana farkı da görüyoruz zaten artık.
Ya bu yıl çıktığı,
6-7 boya çıkarmış. Hep kumda tabelaya girmiş bir at Abbas Bey.
evet. Bu yıl çıktığı 7. koşusu ilk kez kazandı ama çok da rahat kazandığını söyleyelim yani.
11. kum koşusu. Toplamda da 11. kum koşusu da ikinci birinciliği.
Evet.
Hışman Çizik daha önce Abbas Bey 4 kez daha binmiş bu arada. Hep ikinci ve üçüncü olmuş. Bu da ilk birinciliği oldu. Bu maiden bir koşu muydu bu arada? Yok. Şartlı 5 koşusuymuş. Tamamdır.
Evet, 8. koşuya geçelim dilersen.
Şimdi maiden koşusu var.
My Sixth Sense, My Sixth Sense, Sixth Sense diyelim.
My Sixth Sense. 6. hissi.
Mehmet Salih Çelik'le beraber kazandı.
Evet.
Günün ikinci sürpriziydi bu da. 18 liralık ganyanın ardından 10 lira 65 kuruşluk bir ganyanı vardı. Yarışın favorisi 2 numaralı General Sherman'dı. Zaten son düzlüğe kadar yarışı önde de götürdüğünü söyleyelim ama
Ya zaten önde de götürdü full yani. MAGF'si de en yüksek yani 30, 38 AGF'si vardı, %38. Müslüm Çelik evet bu yarışı bence kazanabilirdi. Fakat My Six Sense son 300'de iyi yakaladı ve liderliği o noktada aldı. Kum pistte de 5 yarışa çıkmış önceden. İlk 3'e bile girememişti. Bu ilk birinciliği oldu 6. koşusunda kum pistte. 10.65 kanalıyla güzel bir sürprize imza attı diyebiliriz.
ya bu kadar rahat geçeceğini düşünüyor muydun dersen yarışın? Ya düşünmüyordum.
Ya iyi yer buldu Mehmet Salih Çelik. O içten gelip kendine çok iyi yer buldu bence. Özellikle liderliği aldığı noktaya gelebilir miyiz yani?
Evet, biraz daha geriye alalım isterseniz.
Son 300'de gelebiliriz.
Bir 1000 metreden alalım, oradan izleyelim, oradan o şekilde konuşalım. Evet, şu anda yani General Sherman zaten tempolu bir giriş yaptı.
Evet.
Bakın. Yani şu an arkasındaki atla 3-4 boyluk bir farkı var.
Bu yarışın favorisi benim diyor zaten.
Evet.
Fakat <laughs> son düzlükte bu tempoyu koruyamayınca işler değişiyor.
Evet ya bu kadar yarışa bu kadar tempolu girince ya zaten az önce de söyledik. Devamını iyi ayarlamak gerekiyor yoksa çok gerilere düşüyorsunuz. My Six Sense'de gelip geçti.
Çok iyi yer buldu kendine.
Evet. Evet, şu anda hala bu arada önde.
Mehmet Salih Çelik'ten ikinci birinciliği.
Gördüğünüz üzere son 400'e son düzlüğe girdik.
Evet, son 300'de şimdi zaten son düzlükte aynen. Şimdi burada evet.
Bakın burada zaten aldı ve götürdü. Yani yarışa bu kadar tempolu girmek ya bazen evet yarışı alıp götürebiliyorsun ama işte bazen de bu şekilde.
Fark aynen. Mehmet Salih Çelik takibini de iyi sürdürdü. Hani nerede tempoyu arttıracağını, nerede geride duracağını iyi hesaplayıp bu yarışın kazananı oldu. Kendisini tebrik ediyoruz.
Evet, Adana'da günün son koşusu bence günün hem son koşusuydu hem de en atraksiyonu bol, aksiyonu bol.
Ya ben böyle bir son beklemiyordum. Ben böyle bir son beklemiyordum.
Müthiş bir sondu gerçekten.
Bu arada çim koşusuydu. Günün tek çim koşusuydu.
Ya biz yarışı izlerken Zaten seninle de konuşurken bu arada evet dediğin gibi çim koşusuydu.
Bayrak kaldırıldı.
7 numaralı Golden Racer mı yoksa 12 numaralı yani Baldwin mi yarışı alacak derken bir anda oradan
Hiç hesapta yoktu bir numaralı Handsome Kick.
evet, Handsome King hiç hesapta yokken inanılmaz çıktı.
Yakışıklı kral. Vallahi <laughs> sonda zaten göreceğiz şimdi de.
Evet, şu anda 7 numaralı Golden Racer'ın yarışı çok tempolu başladı.
Evet.
Gördüğünüz üzere arkasında 12 numaralı Baldwin bulunuyor ama 7 numaralı Golden Racer epey şu anda.
Tweet Scarlet dışarıda 4 numaralı Hefe 3 boy geride 1.
12 numaralı Baldwin de yarışa ekstra bir hızla başladı. Ya 7 numaralı sonra Golden Racer evet liderliği aldı. Fakat 12 numaralı Baldwin tekrar liderliği aldı.
Evet, yarışın zaten çok git gel yaptığını göreceğiz.
Evet, aralarında bir gitgellik oldu fakat son ana kadar liderlik mücadelesi verdiler. Fakat hesapta olmayan bir numaralı Handsome, yani hiç hesapta olmayan
Hiç hesapta yoktu gerçekten. Dış kulvardan Handsome King müthiş bir atak yaptı. Evet, şu anda yarışın başındaki temponun kaybolduğunu görüyoruz. Daha
sikleti de en ağır atmış bu arada Handsome Kick. Handsome King.
dengeli bir yarış var şu anda. 12 numaralı Baldwin takibini sürdürüyor.
7 numaralı Golden Racer.
Ama az sonra senin de dediğin gibi sürekli bir git gel oldu yarışta.
Evet, şimdi liderliği aldı 12 numara. Yok, almadı.
Evet, burada
Aldı. Yani çok, evet şimdi aldı.
virajı geçerken müthiş geçti virajı ve yarışta liderliği aldı.
Zaten koşunun en önemli aşamalarından biri de o son düzlüğe girilirkenki virajda belli oluyor zaten.
Evet.
Oraya temponu iyi ayarladığın noktada.
Şu an
Liderliği alıyorsun da fakat bir numaralı bak en dışta. En dıştan geliyor ama sprintlere başladı.
ya biz burada 12 numaralı Baldwin mi yoksa Golden Racer mı gelecek derken böyle bir sprint.
Bu nasıl geliyor ya?
Yani evet,
Mehmet Salih Çelik'i kesinlikle tebrik ediyorum. Bu inanılmaz bir jokey başarısı.
evet yani burada bir daha izleyebilir miyiz?
Bir de ucu ucuna. Aynen.
Yani müthiş bir yarış çünkü ben son 500'den bir daha izlemek istiyorum bunu.
O son düzlüğe girilişlerinden. Aynen buradan.
Ya biz hesapta hiç zaten bir numaralı Handsome King'i hiç hesaba katmamıştık.
Yok ben.
Acaba 7 mi 12 mi diye giderken
Ya tabii son düzlükte her zaman dıştan gelene bakacaksın. Fakat ya o kadar odaklanmışız ki yarışın kaç
tabii ki bakmak gerek. Evet, çünkü hani hem Golden Racer hem de
1800 metrelik yarışta full 7 numara Golden Racer'la Baldwin'e odaklandık.
evet, çünkü çok gitgelli bir yarış oluyordu.
Aynen.
Ama işte müthiş bir sprint yani bu
Diğer atlar da farkında değil bence.
evet, gerçekten yani tebrik etmek gerekiyor Mehmet Salih Çelik'i.
Diğer jokeyler de farkında değil. Mehmet Salih Çelik.
En iyi, yani bugünkü en iyi yarışıydı diyebilirim.
Kesinlikle.
Zaten çok iyi bitirdi günü ama imzayı herhalde müthiş attı.
Aynen. Kesinlikle. Böyle atması daha yakıştı bence.
Ben buradayım dedi yani gerçekten.
Aynen ben buradayım dedi. Bundan sonra Mehmet Salih Çelik bu motivasyonu da devam ettirir bence. O yüzden kuponlarımızda Mehmet Salih Çelik'i bence es geçmeyelim.
Evet.
Çünkü böyle motivasyonlar her zaman devam eder. Bir de nasıl kazandığın da önemli. Psikolojik üstünlük. Hani futbolda geçen bir laf ya bu. Bence bu at yarışında da olanmış.
At yarışında da var mı diyorsun?
Bence olacak bak. Mehmet Salih Çelik'i bu hafta bir şey bakalım, takip edelim.
Evet, takip edelim. Gerçekten Sakin geçen bir günü müthiş bir yarışla Adana'da noktalamış olduk.
Handsome Kick'te kumda 7 yarışa çıkmış. 4 birincilik elde etmiş. Güzel bir istatistik diyebiliriz.
Evet. Müthiş bir şekilde de yarışı noktalamayı başardı. İkinci altılı Ganyan'ın 21.927 TL verdiğini de hatırlatalım ve dilersen Antalya'ya tahminimize geçelim.
Tabii.
Bu arada hem Nihat Mısır'a hem de
Mehmet abi.
Mehmet abi sanırım.
Evet.
Selamlarımızı iletelim kendilerine de. Ve Antalya'daki tahminlerimize geçelim. 540 liralık bir kupon bedeli. Ama Mehmet abi sürekli hatırlatır.
Hı hı.
Senden de bir hatırlatma isteyeceğim.
Biz genel olarak bir şablon oluşturuyoruz. Bu şablon tabii ki size bir fikir vermek amaçlı ama tamamen tabii ki de aynısını oynayın demiyoruz. Buradaki atları kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Evet. Birinci ayakta 1, 5, 6, 7 ve 9. Atlar tercihimiz arasında.
Evet. Özellikle burada Gökhan Yıldız'ın koştuğu İlban Bey'i 4-6 ganyanı, 4 lira 60 kuruş ganyanı ve %24 AGV'si var. Ve 1 numara Sami Ağa'da İbrahim Sefa Söğüt aprantisiyle gayet yarışı kazanması beklenen atlardan. Biz de böyle düşündük diyebiliriz.
İkinci ayakta 10 numaralı Icardi, 8 numaralı Asram, 1 numaralı Full Mount, 2 numaralı El Rio, 4 numaralı Bella Fever ve 5 numaralı İsmet'im var.
Evet, Icardi güzel bir isim olmuş bence. İlk biz de ilk sıralamaya Icardi'yi koyduk. Sıralamamız bu şekilde.
Evet. Üçüncü ayakta sadece 2 tercihimiz var. 2 numaralı Fire of Darkness ve 3 numaralı Canan Bey.
Evet, 2 numaralı Ayhan Kurşun'un bindiği özellikle yarışın favorisi Fire of Darkness. Bu açıdan biz de böyle bir tercihte bulunduk.
Dördüncü ayakta 5 at koşuyor. 3 tercihimiz var. 4 numaralı Mr. Gino, 3 numaralı Hardold ve 2 numaralı Vector.
Evet, Mr. Gino zaten sentetik pistte de alışık bir at. O yüzden 4 numaralı Mr. Gino'yu en başa yazdık. Peşine de 3 numaralı ve 2 numaraları, 3 numaralı Arnold ve 2 numaralı Vector tercihlerinde bulunduk.
Beşinci ayak bir maiden koşu ve biz de hem Deep Iron'a hem de Mehmet Kaya'ya güvenerek sadece kuponumuzda Deep Iron'a yer verdik.
Hı hı. Deep Iron, evet, 4 Mart'ta bir yarışa çıkmış. Bu yarışı da ikinci tamamlamış. Bence bu bir işaret olabilir bu günde birincilikle.
Evet. Evet. Günün son koşusuna geçelim dilersen.
Tabii ki de.
16 numaralı Boncuk Kız, 12 numaralı Father İlhan, 2 numaralı Bir Mucizem, 10 numaralı Tiki Taka ve 4 numaralı Kıvırcık Oktay tercihlerimiz arasında.
Evet, 17 atın koştuğu bir satış yarışı olacak bu da. Biz de zaten 5 tane at tercihinde bulunduk. Siz de bu sıralamada tercihlerde bulunabilirsiniz.
Evet Berk, ağzına sağlık diyorum ben. Yine güzel bir yayını geride bıraktık seninle beraber.
Senin ağzına sağlık bence asıl. Aynı şekilde.
Evet, yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.